D� Uena de Llullaz F MK Dican Dican Hello Digan Dian Digan Dian Dian Secmem H Александ Chsehtich Battilla UK behold fluor Adim Nadir Hah? başlamadı ya Ay belə çıxdı. Yan bu yan. Windows-u təqdim elə. Nədir? Adın nədir? Qadir. Manus. Harda işləyirsən? İnsanlar. Sən şəf olmursan. Oynamaq üzrə. Getdik. Geçtiyse zolda çözü ol. Ya ya sayılmır oyna. Oynadı bura ama. Bir, iki, beş, altı, yedi. Şimdi ben oynadık. Oynadık.